Safiye Cüneyt'le tekrar görüştü. Ve iddiasına göre Cüneyt ona demiş ki gel sana ev tutacağım. Eşyalarını da topla. Bu da kızcağız da eşyalarını da toplamış. Bir de 20 bin lira kredi çekmiş. 20 bin lira parayı da verdikten sonra Cüneyt yine ortalardan kaybolmuş.
Beni eve getirdi. Nakliyeci gelecek diyerek kapıya çıktı ve dolandırarak tekrar kaçtı gitti.
Cüneyt nişanlanmış. Sosyal medyadan fotoğraflarını da paylaşmış.
Çok geçmedi, iddiaların odağındaki Cüneyt Demiral yayına bağlandı.
Cüneyt'i nasıl bir daha yıkmaya çalışırım, nasıl bir daha yıkarım diye oraya çıktı. Bir düş yakamdan kadın düş. Ben bir gittim. Masa kurulu, düzen kurulu. Müziği de alttan açmış. Bir tane de mum koymuş ortaya. Romantik akşam yemeği olacak. Sen geç o işi.
O da yalan konuşuyorsun.
Denizli'den gelen bir telefonsa herkeste şok etkisi yarattı. Demiral'la görüştüğünü öne süren kadının anlattıkları akıl almazdı.
Biz Cüneyt Bey'le görüştük. Safiye Hanım aradı yanımızda. Safiye Hanım'la geri evlenecekmiş parayı vermemek için.
Dava bu şekilde düşsün diye.
Müge Anlı ise duydukları karşısında en sonunda çileden çıktı.
Siz nereden tanıştınız da Denizli'de buluştunuz?
TikTok'tan tanıştık.
Peki canım benim, sen niye Cüneyt'le TikTok'tan tanışıp görüşüyorsun be kızım? Biz de bu yayınları boşuna mı yapıyoruz ya? Ya Safiye, senin bunu nasıl değiştireceğiz senin biz bu huyunu? Vallahi bilmiyorum Cüneyt, Allah seni de ıslah etsin. Safiye bilmiyorum, sana da akıl fikir versin. Ya keşke...